Bismillahirrahmanirrahim değerli arkadaşlar. Arapça Dilbilgisine giriş derslerimizde sülasi mezit, yani 3 harf üzerine ziyade ilave yapılarak elde ettiğimiz fiillere humasi bablar, yani sülasi 2 harf ilavesiyle yapılan 5 harfli fiillerdeyiz. Bunlar da 5 babımız: İnfial, iftial, if'ilal, tefaul ve tefaul ve tefaul babları. İnfial babı sülasi fiilin başına hemze ve sakin nun ilave edilerek yapılır. Şimdi bundan önce 3 bab gördük. 3 artı 1 olan İf'al babı, tef'il babı ve mufaale babı. İf'al babında başına bir hemze getiriliyordu sülasinin üzerine. Ekrame, efsede, egdaba gibi. Tef'il babında ne yapıyorduk tef'il babında? Evet, aynen orta harfi şeddederek, yani bir harf ilave edip şeddelemiş oluyorduk. Kerrama gibi, la'abe gibi. Ve 3 artı 1 olan 3. bab, evet, sülasi mezidin birinci kısmı o. 3 babtan üçüncüsü mufaale babı ki bu da <clears throat> faal fiilin, yani birinci harfinden sonra fa diye bir elif ilave yapıyorduk. Mufaale, faale, yufailu diye. İşte harabe, katele, şarabe gibi. Şimdi sülasi üzerine iki harf ilave yapılarak elde edilen 5 babtan birincisi olan infial babındayız ki bu infial babında sülasi fiilin başına hemze ve sakin nun ilave ediliyor. Yani iki tane harf. Diğer üç babımızda bir harf ilave yapılıyordu. Burada iki tane. Örneğimiz inkaseme, yenkasemu, inkisamen. Emri inkasim. Kısımlara ayırdım arasında. İnfial babı mutavaat içindir. Mutavaat ise mutaaddi fiilin lazım fiile dönüşmesidir. Mutaaddi fiil bu baba girince lazım, yani geçişsiz olur. Biliyorsunuz lazım fiil geçişsiz fiilimiz. Mutaaddi fiil ise geçişli fiilimiz. Mutavaatta mutaaddi fiilin lazıma dönüşmesi, yani mutaaddi fiilin alakalı olduğu, irtibat kurduğu mef'ulü olan meydana gelen, o mef'ule meydana gelen işin ortaya çıkması ve lazım fiilin meydana gelmesi. Mesela inkesere, kesara diyelim. Kesere kırdı. O adam kırdı. Neyi? Camı. Bakın camı kırmakta ne meydana geliyor? Kırılmak meydana geliyor. İnkesere kırıldı. Fetah açtı, infetah açıldı. Kaseme böldü, inkaseme bölündü gibi. Keserat talibül kaleme. Öğrenci kalemi kırdı. Bakın kesara. Mutaaddi fiil. İnkeserel kalem, kalem kırıldı.
Peki ikinci babımız 2, 3 artı 2 olan ikinci babımız iftial babı. Sülasi fiilin başına meksur bir hemze, faal fiili ile anel fiili yani fiilin asıl harflerinden birinci harfi ile ikinci harfi arasına fethalı bir ta getiriyoruz. İfteale. Bu babta temelde mutavat içindir. Yani mutaaddi fiili lazıma çevirmek içindir. Mesela cemaat topladı, içtema toplandı. Nakale taşıdı, intekale taşındı. Mena alıkoydu, imtena kaçındı. Bu babtan gelen fiiller bazen öznenin gayretini bildirmek için gelir. Mesela cehede çalıştı, iştehede çalışıp çabaladı gibi öznenin, failin gayretini açığa çıkarmak için gelir. Diğer bir örneğimiz cemaatül tullabe fil fasli. Evet, ben öğrencileri sınıfta topladım diyorsun. Bu mutaaddi bir fiil. Şimdi mutavatla bunu lazıma çevireceğiz. İçtemaat tullab, talebeler toplandı fil faslı sınıfta. Üçüncü, yani 3 artı 2 sülasi mezin ikinci kısmının 5 babı vardı. Bu 5 babından üçüncüsü if'ilal babı. Bu if'ilal babı nasıl oluşuyor? Fiilin başına, yani faale olarak düşün kalıbını. Fiilin başına evet ne yapıyorsunuz? Meksur bir hemze getiriliyor. Kelimenin son harfi de meftu yapılarak şeddeleniyor. Bu bab renkler ve beden kusurlarını bildirmek için çoğunlukla kullanılır. İsfarra yasfarru isfiraran emri isfarra geliyor. İsfarra sarardı. İşte ahdaru yeşil, ihdarra yeşerdi. Ebyadu beyaz, ibyadda beyazladı gibi. Örnek ibyadda şa'ru racül. Adamın saçı beyazladı. İ'raccar racül, adam topal olduğu gibi. Dördüncü babımız, bu kısmın dördüncü babı tefaül babı. Sülasi fiilin başına meftuh bir T, faal fiili ile aynen fiil arasına da bir elif getirerek yapılır. Mesela tefaale. Bu tefaül arkadaşlar evet, aslında normal sarfta tefaül önce geliyor. Burada tefaulü önce getirmiş. Peki tefaül çekiyor fa. Sülasi fiilin başına meftuh bir ta, faal fiilin aynı fiil arasında bir elif getiriliyor. Tefaale. Şu yanlış yazılmış arkadaşlar. Tefaale olacak. Yetefaalu tefaulen. Ben onu düzelteyim. Tefaale. Bu elifte yok. Yetefaalu tefaulen. Tefaül babı, faale babından fiillerin mutavatını yapmak için kullanılır. O da aynı şekilde mutaati lazıma çeviriyor. Mesela Facara övündü. Tefacara kendi kendine övündü. Ba'de uzaklaştırdı. Tebaade uzaklaştı manalarında oluyor. Müşareket bildirir bu bab ki taavene yardımlaşmak karşılıklı iki kişinin veya ikiden daha fazla kişilerin bir işi yaptığını ifade eder. Taavene yardımlaştı. Mesela el kavmi topluluk yardımlaştı. Tesabeka yarıştı. Kim? Tullabı öğrenciler. Bakın burada karşılıklı birkaç kişinin bu işi yerine getirmesi var. Müşareket diyoruz biz buna. Bir de yapmacıklık ifade eden fiillerde de kullanılır. Mesela cehile bilmedi, tecahele bilmemezden geldi. Mâte öldü, temavete ölmüş gibi göründü. Name uyudu, tenaveme uyuma numarası yaptı diyebiliriz. Mesela temaradal veledu. Çocuk hasta numarası yaptı. Tecahelel müdürün nase, müdür insanları tanımazlıktan geldi gibi manalar kullanılır. Ve beşinci olarak tefaul babı şeddeli. Sülasi fiilin babının, sülasi fiilin arkadaşlar ne yapıyoruz? Bu babtan ilk önce başına meftuh bir T getiriyoruz ve aynı harfiyle orta harfi şeddeliyoruz. Fealeydi, feale. Başına T ve aynı harfiyle şeddeledik. Tefaale oldu. Örneğimiz temezzaka yetemezzeku temezzukan. Emri temezzak. Parçalandı demek. Tef'il babından fiillerin mutavatı da mümkün oluyor arkadaşlar. Bu babta evet tef'il babında mesela tef'il faale yufailu tef'il babı normal ne oluyor? Bu taaddi fiillerden oluşuyor çoğunlukla. Bu baba geçtiği an hemen lazıma dönüşüyor. İşte bu lazımın mutaaddiye dönüşmesine biz mutavaat diyoruz. Mezzaka parçaladı, temezzaka parça parça oldu, parçalandı. Şerrafe şereflendirdi, teşerrafe şereflendi gibi. Mesela teşerrafna bi ziyareti ulema, alimlerin ziyaretiyle şereflendik. Evet, tehaddesel imamu anis salâ, imam namaz hakkında ne yaptı? Konuştu derken burada tefaül babına örnekleri görmüş oluyoruz arkadaşlar. Evet, bir sonraki dersimde sülasi mezit, yani sülasi üzerine 3 harf ilave yapılarak elde edilen 4 babımız ki istifal babı. Ondan sonra evet burada bir bab örnek getirmiş arkadaşlar. Bu normalde istifal babı en çok kullanılan. İf'ial var, İf'ival var, bir de if'ilal babları var. Bu bablarda çok kullanılmadığı için buraya alınmamış arkadaşlar. Daha sonra rubai mücerred babları göreceğiz. Yani dört harfli, aslı dört harfli, kökü dört harfli olan bablar. Ve bir de rubai mezitler ki bu dört harf üzerine ziyade ilave edilerek elde edilen bu bablarda bir iki tane örneğini vermiş olacağız. Bir sonraki dersimizde bablarla ilgili bu Arapça giriş dersi olduğu için arkadaşlar çok kısa ve özet geçiyoruz. Bu sarf bilgileriyle ilgili daha geniş malumatı bizim sarf derslerimizde Çok daha genişi emsile bina, avamil, maksut ve izli derslerimizde bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben burada dersimi sonlandırırken sizleri sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum ve Allah'a emanet ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.